Sağımızda Golden Gate Park ve ileride Japanese Tea Garden, yani Japon çay bahçesi.
John F. Kennedy Drive istikametine doğru sola dönün.
Evet, bu ikisi ünlü yerleri San Francisco'nun. Gördüğünüz üzere full yeşillik, çok güzel bir ambiyansı var. İşte burası Japon çayları, biliyorsunuz Japon Çin çayları ünlü olduğu için şimdi onları burada da ünlü olduğu için onu tatmaya gideceğiz. Evet, gayet ormanın içine yapmışlar.
1,3 kilometre sonra Tea Garden Drive istikametine doğru sağa dönün.
Evet. Gayet yemyeşil, huzur veren bir yer. <laughs> Evet, insanlar burada yine bisiklet sürüyorlar, yine yürüyüş yapıyorlar, koşu yapıyorlar. Evet, yeşil alanları çok güzel değerlendiriyorlar. Fakat bizim orada hala kesme meraklısı maalesef. Evet, sanırım park alanı buradan başlıyor. Park etmiş insanlar. Evet, burada da bakın orada oturma yerleri var. Sanırım buradan başlıyor. Evet, şimdi <clears throat> bu şekilde dilerseniz o şu an karşıdaki binanın orada gidiyorsunuz, çay falan içiyorsunuz.
500 metre sonra Tea Garden Drive istikametine doğru sağa dönün.
Bunun ya da istiyorsanız piknik alanı olarak burayı da kullanabiliyorsunuz. Tabii mangal falan yakmıyoruz ona göre.